Urfa peyniri tescillendi. Türkiye'nin zengin yemek kültürüyle öne çıkan şehirlerinden Şanlıurfa'da tescillenen Urfa peyniri kahvaltının yanı sıra kullanıldığı tatlılarda da halkın vazgeçilmezleri arasında yer alıyor. Sosyal market. Haliliye Belediyesi tarafından ihtiyaç sahibi aileler için açılan sosyal marketten son bir ay içerisinde 735 aile alışveriş yaptı. Mülki amirler değişti. Resmi gazetede yayımlanan atama kararnamesi ile 624 mülki idare amirin görev yerleri değiştirildi. Şanlıurfa'nın birçok ilçesinde kaymakamlar değişti. Bunaltıcı havalar geri döndü. Şanlıurfa'da serin hava yerini yeniden bunaltıcı sıcağa bıraktı. Hava sıcaklığının 42 dereceye ulaştığı kentte çocuklar süs havuzlarında serinlerken vatandaşlar ise gölgelik ve yeşil alanlara akın etti. Gürses Hoca kampı değerlendirdi. Şanlıurfa Spor Teknik Direktörü Gürses Kılıç ikinci etap kamp dönemini değerlendirdi ve gündemdeki konulara ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Milletvekili Aydınlık, Müdür Sönmez'i yargıya taşıdı. Şanlıurfa Milletvekili Aziz Aydınlık, Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İşleri Dairesi Bozova İlçe Müdürü Mustafa Sönmez hakkında suç duyurusunda bulundu.